yirmi altı Ağustos, gece sabaha karşı. Topların çelik ağzı çaldı bir hücum marşı. Bu ölüm bestesinin içinde yandı dağlar. Alt üst oldu siperler, eridi demir ağlar. Fırtınadan yereli, yıldırımdan kanatlı. Alevlerin içinden geçti binlerce atlı. Çığlıkla, iniltiyle sarsıldı köşe bucak. Savruldu gökyüzüne kafa, kol, gövde, bacak. Rüzgarlarla at başı yarış etti bu akın. Şimdi yakınlar uzak, şimdi uzaklar yakın. Akdeniz, ayakları altında ordumuzun. Mavi bir atlas gibi serilmişti upuzun. Çekti kadife kale el bayrağını yine. Güzel İzmir büründü yine eski rengine. Süngüler ilk amaca tam on dört günde vardı. O gururla alınlar yere düşüp yalvardı.